Merhaba arkadaşlar, depresif videolarımıza hoş geldiniz. Bu ikinci video olacak. Son konuştuğumuz konuyla ilgili tecavüze uğradığınızda, tacize uğradığınızda başvuracağınız kurumları konuşacağız. Ama bu kurumlardan önce ilk 24 saat içinde ne yapmalısınız onu konuşalım. İlk 24 saat içinde dediğim gibi eğer hala hayattaysınız, katledilmediyseniz hemen 112 arıyorsunuz. 112 sadece ambulansa bağlamıyor, sağlığa bağlamıyor. Aynı şekilde ambulans, sağlık, jandarma, karakol ve polise bağlıyor, tamam mı? Bu üçüne yönlendiriyor. Acil çağrı merkezi diye geçiyor. Siz 112 aradığınızda. Buradan bilgileri aktaracağım için arada bir kaymam olacak. 112 aradınız, acil çağrı merkezi sizi sağlık kuruluşlarına, ambulansa, polise ya da jandarmaya bağlıyor. Şimdi hangi durumda hangisine yönlendirelim? Şimdi diyelim ki bir yaralanmanız var, yani acil bir durum var, acil bir sıkıntı var, orada hayatı tehdit eden bir durum var. İlk başta acile gitmeniz en doğrusudur. Acile gittiğinizde bu yaralarınıza ya da bu sıkıntılara hani acildeki doktorlar bakacaklardır. Orada aynı gittiğiniz zaman bir de adli rapor almayı unutmayın. Bir adli raporunuz olsun. Adli raporda neler dokümente ediliyor? Orada sizde olan yaralar, izler, işte ne bileyim morluklar ne varsa onlar hepsi adli rapora yazılır. Tamam mı? Onlar da polise verir. Siz de bir örneğini alabilirsiniz. Sonra acil işini hallettiniz. İşte bir sıkıntınız vardı, bir yaralanmanız vardı. Çözüm buldunuz orada. Adli raporunuzu aldınız. Acilde başka da yapabileceğiniz şey bu doğum kontrol haplarını acildeki doktordan yazmasını isteyebilirsiniz. Gidip reçete alma şeklinde değil de acil serviste verebiliyorlarsa verecekler. Olmadı reçete şeklinde yazabiliyorlarsa ücretsiz olabiliyor mu onu bir sorup reçete ettirmenizde fayda olacaktır. Şey hakkında bilgi alabilirsiniz, cinsel bulaşan hastalıklar hakkında, ama acil servis, hani acil durumlar için diyoruz. Türkiye'de öyle bir şey yok. Acil servisi herkes normal poliklinik gibi kullandığı için siz de bilgi alabilirsiniz. Hani işte böyle bir hastalık olduğunu ne yapabilirim, kime başvurabilirim gibi bunlar sizi yönlendireceklerdir bildikleri kadarıyla. Acili hallettik, sağlık kısmını hallettik, adli raporumuzu aldık, ilaçları orada hallettik. Polis, jandarma, karakola gidip şikayette bulunmanız orada bir süreci başlatacaktır. Süreci başlattınız burada. Orada resmi kayda geçiyor böyle bir sıkıntının olduğu ve hani bu kişi, sorumlu kişiyi arama gibi bir durum oluşuyor. Sizin için güvenli bir ortam sağlama gibi bir durum söz konusu oluyor. İlk 24 saat içinde bunları yapın, tamam mı? Sonra dediğim gibi ben ilk 24 saat içinde ve sonrasında güvendiğiniz, size destek olabilecek, sizi aşağı çekmeyecek insanlarla iletişime geçin demiştim. Bu önemli. Sonrasında sizin başvuracağınız bir sürü kurum var. Şönim diye bir kurum var, tamam mı? Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi. Bunlar ücretsiz avukat desteği, hukuki danışmanlık ve güvenlik önlemleri sağlıyormuş sizin için. Aklınıza bunların linklerini açıklamaya ekleyeceğim.
Onun dışında psikolojik ve sosyal destek için Alo 183 sosyal destek hattı var. Bunlar sizi yönlendiriyor gerekli yerlere. Psikiyatri, psikolog desteği devlet hastaneleri demiş, üniversite hastaneleri demiş ama şimdi şöyle bir gerçek var. Orada sıralar var. Hemen sizi alıp da psikolojik destekte bulunmuyorlar. Yani randevular falan var. O zaman alır, onu aklınıza bulundurun. Kadın sığınma evleri var. Kalacak yeriniz yoksa bu şönim sizi kadın sığınma evlerine yönlendirecektir. Bu şekilde kalacak yeri güvenliği sağlamış olursunuz. Onun dışında bir farklı şehirlerde, farklı isimlerde kadın örgütleri var. Mor Çatı Kadın Sığınma Evi varmış İstanbul'da. Ankara'da Kadın Dayanışma Vakfı varmış. Türkiye genelinde Kadın Dernekleri Federasyonu var. KAMER Vakfı varmış özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da. Onun dışında belediyelere bağlı kadın danışma merkezleri varmış. Bunlarla iletişime geçebilirsiniz. Konaklama, barınma gibi ihtiyaçlarınızı sağlamak açısından. Bunları ben hepsinin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Daha fazla bilgi edinmek için o linklere tıklayın. Dediğim gibi yalnız hissetmemeniz için kesinlikle sosyal bir destek bulundurmanızda fayda var. Kendinizi suçlu hissetmek yerine ya da hani aileniz olur, yakındaki kişiler de sizi suçlu hissettirecekse en iyisi mi iletişime geçmemek olur diye düşünüyorum. Bunlar tabii eğer katledilmediyseniz, bedeniniz bir yerlere atılmamışsa yapacağınız şeyler. Diğer türlü maalesef ki aileniz ya da yakınlarınız sizin cansız bedeninizi bir yerde bulacaklar ve bir şekilde olayın üstü kapanacak. Çözüm bulunmayacak ama siz eğer yaşıyorsanız, nefes alıyorsanız ve bu kurumlarla iletişime geçebiliyorsanız şanslısınız diyebiliriz. Bu videoyu burada bitiriyorum. Linklerin hepsini açıklamaya ekleyeceğim. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın.